Burası Hacıvelioba Köyü. Üç Pinar tarafından bakıyorum şu anda. Selam, selamünaleyküm sevgili izleyiciler. Keşif T V'ye, T V'ye hoş geldiniz. Ben Deniz Kadir Demircan. Neredeyiz? Hacıvelioba köyündeyiz. Bugünden itibaren, bugün yirmi sekiz Mart iki bin yirmi bir. Büyük bir proje yaptık. Bu proje gereği Gönen'in ve Manyas'ın tüm köylerini tek tek gezerek video yapacağız. Tanıtım filmi yapacağız. Muhtarları çekeceğiz. Köylerin içinden dışından, tepeden, uzaktan, yakından güzel fotoğraflarını çekeceğiz ve Keşif dergisine basacağız. Keşif dergisinin özel sayısı Gönen ve Manyas'ı tanıyalım olarak çıkacak. Ondan sonra her, her köye, her muhtara bir video yapacağız. Tanıtım videosu yapacağız. YouTube kanalımıza yükleyeceğiz. Dolayısıyla Gönen ve Manyas'ı tüm dünyaya tanıtmak için, buranın güzelliklerini tanıtmak için bugünden itibaren işe başladık. Muhtarları aramaya başladık. Nasip ilk köyümüz Hacıvelioba Köyü. Bugün güzel ve güneşli bir gün. Haydi bismillah, köylerin tanıtımına ne yapıyoruz? Başlıyoruz.
Ben Hacıvelioba Köy Muhtarıyım. İlk dönemdeyim. Köyümüzde hayvancılık ve tarım büyükbaş yapmaktayız. Hayvanlarımız, meralarımız geniş olduğundan küçükbaş hayvana daha müsaittir. Büyükbaş hayvanımız da vardır. Köyümüzde üç yüz yirmi nüfusumuz vardır. yüz hanedir. Köyümüzün bir noksanımız yok. Başkanımız söz verdi. Taş sokaklarını yapacak diye. Bir su sıkıntımız var. Başkan onunla ilgileniyor. Ama daha yarım kaldı. Hepsini bitiremedi.
Kısa kısa. Sevgili izleyiciler, şimdi muhtarımızla Hacıvelioba Köyü'nü geziyoruz. Bakınız sağda bir koyun çiftliği var. Solda koyunlar var. Evet değerli arkadaşlar, Çok güzel evler var. Ee, Hacıvelioba köyünde bakınız. Gönen'e en yakın köy. İki tane camisi var. Çerkez ve muhacirler var. Ve her yerden insan geldi. on hane yabancı var. Dışarıdan göç de var. İçeriden de geri giden göç var. Belediye hizmet getirmiş. Çöpler var. Çöp bidonları var. Bak boyunlar geçiyor. Bak boyunlar görüyor musun? Köyün orta yerinde. İşte. Burası süt toplama merkezi mi?
Evet.
Ne kadar süt çıkıyor?
Bir buçuk.
He?
Bir buçuk günlük.
Günlük bir, bir buçuk ton.
Evet. Bülent sen bunu içeri girdikten sonra ben sana bunu vereceğim, tamam mı? Dur.
Evet. İşte köy meydanı burası. Bakınız. Evet. Sağ tarafta bir cami var. Köyün merkezinden geçiyoruz. Aynı zamanda buradan Üçpınar'a yol geçiyor. Şöyle köyün içinde bir tur atalım. İşte burada Çerkez Mahallesi burası. Çok güzel bir camisi var. Sol tarafta bir kahve, kahve var. Üç tane kahvehanesi var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Kadir kardeşim. Hoş geldin.
Teoman abi.
Buyur.
Kolay gelsin abi.
Allah razı olsun.
Sen de bu köylüsün.
E, tabii Hacıvelioba'nın yerlisi oldum.
He. Yerlisi. İşte Hacıvelioba köyü göç alıyor. İşte göç, göç gelenlerden birisi.
He.
Seni tanıyalım abi.
bin dokuz yüz elli yedi Kars Akyaka doğumluyum. otuz sene İstanbul'da kaldım. Orada iyi kötü bir şey yaptık. Bütün yatırımımızı artık Hacıvelioba'ya gettik. Evimizi yaptık, yerimizi aldık. Burada uzun vade kalacağımızı tahmin ediyoruz. Hoşumuza da gidiyor. Köyümüz çok güzel. Halkı çok güzel. Uyumlu, sevecen, insanlara yakın. Yani bir sorunun olsa kaçmayan arkadaş, köylü yok, komşu yok. O kadar iyi komşularımız.
Vay be. Ne zaman aldın burayı? Ne yaptın buraya Teoman abi?
İki, e, bin dokuz yüz Neydi? iki bin on sekizin yedinci ayın on yedisinde Kadir Demircan'dan aldık. Allah razı olsun. sekiz dönüme yakın. Geçen sene de dört yüz bin lira verdi. üç kat iki yüz yetmiş metrekare inşaat ev yaptık. Biraz ağaç mağaç ektik. Birazını da yapacağız yani zamanla.
Yani burada mutlusun, hayattan umutlusun.
Umutluyuz. Doğru diyor Kadir canım.
<laughs>
Allah razı olsun.
Evet. İşte çok güzel. iki üç katlı.
He, iki yüz yetmiş metrekare inşaat.
Vay be.
Ano da köpeğimiz Aloş.
Süper ya.
Bizim dilde.
Oo, sizin köpek mi daha?
He.
Maşallah.
Bu benim kızım.
Oh, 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 oh.
Heh.
Loş.
doksan yüz seksen üstü, doksan da altı bodrum.
Çok güzel, harika.
Her şeyi ruhsatlı, planlı, projeli.
Burası planlı, projeli, her şey ruhsatlı Hacıvelioba Köyü'nde gördüğünüz gibi köy sakini.
He. He.
Allah Allah.
Fari bir yakışıklı poz ver Fari. Bak köye bir canlılık getirmiş. Geç köpeğe neydi? Geç Fari, köyümüzün en yakışıklısı bak.
Keşif Arazi Ajansı. Köy evi, arsa, bağ, bahçe, tarla, çiftlik, yazlık. Her çeşit arazi alımı ve satımı. En çok, en güzel, en ucuz yatırımlık araziler bizde. Güney Marmara bölgesinde sekiz ilçede hizmetinizdeyiz. Güncel arazi ilanlarımızı ve canlı yayınlarımızı YouTube Arazi T V kanalımızdan sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz numaralı WhatsApp hattımızdan Keşif Arazi Ajansı nokta sahibinden nokta com ilan sayfamızdan takip edebilirsiniz. Keşif Arazi Ajansı Kadir Demircan. Telefon sıfır beş yüz otuz altı altı yüz altı yirmi yedi otuz sıfır iki yüz altmış altı yedi yüz altmış iki altmış yedi doksan üç. Altay Mahallesi, Şehit Mustafa Karakaş Caddesi, numara otuz dokuz Taksim B, Gönen, Balıkesir.